Devlet Ana, Kemal Tahir. Kerim Çelebi hiçbir şeyin farkında değildi. Elleri dizlerinde cansız ağabeyisinin sağ yanağı toprağa yapışmış, gözleri sımsıkı yumulu yüzüne bakıyor. Sanki soluklanıp soluklanmadığını anlamaya çalışıyordu. Orhan Bey onu çıkarıp çıkarmamayı, ölünün üstüne bir şey örtüp örtmemeyi hesapladı. Demircan'a yapılacak her şey Kerim Çelebi'nin donmuş acısını dalgalandırıp kat kat arttıracaktı. Saygılı bir konuk ağırlayacak titiz bir ev sahibinin noksan arayan dikkatli bakışlarıyla çevresini bir daha gözden geçirdi. Biraz ileride Demircan'ın başlığını görünce gözlerini kıstı. Gidip aldı, düşünceli düşünceli evirip çevirdi. Neden çıkarmış sarığını? Nereye koymuş? Niçin? Börk elinde hızlı hızlı yürüdü. Demircan'ın yardımcısı Ermeni Toros'un yattığı çadır her zamanki gibi derli topluydu. Burada hiçbir boğuşma olmamıştı. Yay torbası, okluk, hatta Demircan'ın babası Rüstem Pehlivan'dan kalma kaplan çavuş yapısı ünlü kılıç direkte asılıydı. Kapının yanında duran Rum heybesini görünce gözleri keskinleşti. Gidip boşalttı. Bakır kaplarda kebap, kaymak, yoğurt, bir tahta kutuda tereyağı, kuru baklava, peynir vardı. Börekle cevizli ekmek, kar gibi tülbentlere sarılmıştı. Her şey çok temiz bir ev kadınının çok sevdiği birine bunları çok özenerek hazırladığını gösteriyordu. Orhan Bey'in çocuk gözlerinden ilk defa gerçekten korkunç bir kahretme hırsı mavi bir ışık gibi çakıp geldi. Yumuşak çizmeleriyle bir kaplan gibi sessiz yürüdü, davulu alıp çadırdan çıktı. Kızgınlığını bundan çıkarmak istiyormuş gibi baskın var işaretini vurmaya başladı.
Edebi Sofralar'dan herkese merhaba. Bugünkü programda Kemal Tahir'in Devlet Ana romanını konuşacağız ve Selçuk Orhan bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sağ olun, bizler deyiz. Hocam, tarihi roman yazmak, yani başlı başına bir mesele değil mi? O dönemdeki dili yakalamak, eşyalara hakim olmak, bir de o dönemin belki ruhunu yakalamaya çalışmak. Zor bir mesele değil mi?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Hani kendim de tarihsel bir roman yazmış, hani o deneyimden geçmiş birisi olarak. Aslında her türlü roman günün sonunda bir çeşit tarihsel roman. Yani geçmiş bir dönemin üzerine yazılmış oluyor. Ama bu dönemi kendinizden daha uzak bir tarihsel anda aslında şey yapmaya çalıştığınızda, tasvir etmeye çalıştığınızda işin içine başka unsurlar giriyor. Tam sizin söylediğiniz gibi. Yani o dönemin dili, insanı, olayları, o dönemi düşünmek, hayal etmek işin başka bir tarafı oluyor. Dil tarafı aslında biraz daha oyunlu tarafı.
Hı.
Yani örneğin Devlet Anayı Kemal Tahir gerçekten o yıllarda konuşulan dille, o dili birebir çalışarak kurmaya çalışmış olsa, zaten çok zor bir işlem bu. Ve bunu başarmış olsa muhtemelen biz romanı anlamazdık.
Hı.
Çünkü biz o günkü hani Türkmenlerin nasıl konuştuğunu, o günkü dili çok iyi bilmiyoruz ve önümüze öyle bir metin gelse büyük olasılıkla okunmaz olurdu. Ama orada romancı ne yapar? Bize o dönemin işte dilini, atmosferini, kavramlarını yansıtan, havasını yansıtan aslında bir çeşit ara dil kurar. Yani o dönemi bize tercüme eden bir dildir bu. Birebir o dönemin dili değildir. Bu bana sorarsınız hani 19. yüzyıl üzerine yazarken de böyle, 16. yüzyıl üzerine yazarken de böyle. Çünkü özellikle bizim dil geçmişimizde çok fazla dönüşüm var. Yani işte Osmanlıcadan Türkçe'ye, Türkçenin kendi içerisinde bile başka dönüşümler var. Haliyle o dönemin dilini bugünkü okura okutmak çok kolay değil. Dolayısıyla öyle bir ara oyunla aslında bir çeşit dekoratif dil oluşturarak, kurgusal dil oluşturarak bunu çözmeye çalışır. Bu da Kemal Tahir'in aslında önceki romanlarından da hakim olduğu bir şey. Yani önceki romanlarında da aslında yer yer yarattığı, kullandığı bir konu.
Evet. Yani aslında belki de şöyle demek lazım. O dili yaratmakla belki bitmiyor. O dönemin ruhunu, yani o insanlar, o insanların eşyaya bakış açısı, zamana nasıl algıladıkları zamanı.
Hı hı.
Ya bütün bunlar bir mesele. Kemal Tahir bu konuda başarılı buluyor musunuz?
Şöyle, ben Kemal Tahir'i kendi tahayyül ettiği çağı yaratma açısından başarılı buluyorum. Şimdi o dönemi birebir gerçekten yansıtabilmek, o dönemki insanın ruh halini, hayatını yansıtabilmek biraz uzak bir ideal. Yani Kemal Tahir de zaten oradaki karakterleri kendi fikrine göre, o tarihsel dönemi yorumlayışına göre idealize etmiş.
Veya işte onlara belli bir takım özellikler katmış. Aslında hani o dönemi anlatarak varmaya çalıştığı şey de bugünün bazı dertlerine cevap vermek. Bize oradan bir hikaye yaratmış. Şimdi bunu çok uzun yıllar önce Homeros da yaptığında büyük olasılık benzer bir şey yapıyordu. O da işte Odyssea'nın işte şeyini anlatırken, hikayesini anlatırken Odyssea'nın ruh halini yaratmaktan çok o Yunan toplumunun ihtiyaç duyduğu ruhu yaratmaya çalışıyordu. Benim hani görüşüm ve hani romancı olarak en azından gözlemim bu yönde. Çünkü o yaşanmış bitmiş tarihçilerin bile nüfuz etmekte çok zorlandığı bir dönemi o kadar birebir yeniden yaratmak çok kolay değil. Yani biz aslında kurgusal bir tarihsel çağ yaratıyoruz o durumda.
Evet. Yani gerçek olan karakterler de var ama Kemal Tahir'in kendi yarattığı, hiç şüphesiz yani roman olduğu için.
Evet. Tabii yani şimdi hani Ertuğrul Gazi o dönemde yaşamış. Osman Bey yaşamış. İşte Orhan Bey onun oğlu. Ama biz şunu bilmiyoruz. Yani Orhan Bey romanda anlatıldığı gibi işte Kerimcan'la ya da Kerim Çelebi ile bir ahilik oyunu içerisine giriyor muydu? O günkü çocuklar bunu yapıyor muydu? Bunlar bizim hani bilip gözlemleyebileceğimiz, dokümanlarda da bulabileceğimiz şeyler pek değil. Çünkü hani o gün bu tarz kayıtlar yok.
Tabii hayatı anlatan kayıtlar sınırlı o dönemde.
Evet, evet. Orada ne yapıyor romancı? Aslında Kemal Tahir'in orada şöyle bir avantajı var. Uzun yıllar hapishanede kaldığı sürede Anadolu insanını en azından hapishane seviyesinde yakından gözlemleme imkanı bulmuş. Bunun belki ona bir takım dezavantajları da olmuştur. Hani romanlarını okudukça ben bunu da düşünüyorum. Ama aslında hani Anadolu insanının belli bir özü koruduğuna inanarak, koruduğunu düşünerek o günün insanını da tıpkı o köy romanlarında anlattığı Anadolu insanı gibi kurgulamış biraz. Hatta o gün anlattığı işte o Rum, Ermeni vesaire karakterleri de buna benzer şekilde kurguladığını söyleyebilirim.
O zaman bir realizmin yanında bir idealizm tarafı da var Kemal Tahir'in, değil mi?
Tabii aslında bu roman, yani Devlet Ana bana sorarsanız en idealist romanıdır. Yani özellikle erken romanları işte o göl insanlarından başlayıp köy romanlarıyla devam eden periyotta neredeyse naturalist bir çizgidedir. Şimdi naturalizm toplumsal gerçekçiliğin de birebir aynı şey değildir. Yani toplumsal gerçekçilikte de insanın kusurları, insan ilişkilerindeki bir takım sorunsallar ele alınır. Ama naturalist romanlarda insan artık doğal bir obje gibidir. Yani hani o şartlarda böyle davranır dediğiniz bir denek gibidir. Bazen hani Kemal Tahir'in o köy romanlarının naturalizme kaçtığını da görürüz. Hatta bu yönden de eleştirilir. Devlet Ana'da ise bunu pek yapmıyor. Devlet Ana'da şu çok net, yani iyi kişiler, iyi karakterler var, iyi karakter özellikleri var, iyi insan olmanın bir tarifi var. Ama aynı şekilde işte bozulmuş, çürümüş, kötü insanlar var ve bunlar çok keskin şekilde birbirinden ayrılar Devlet Ana'da. Kemal Tahir'in diğer romanlarında da bu zaman zaman oluyor. Özellikle işte Esirşehir Üçlemesi gibi. Orada da ağırlıklı işte İttihatçılar daha iyi olan kesimdedir. Ama hani orada şunu sezeriz. Yani bu insanlar Başka şartlarda başka yerde doğmuş olsalardı oraya göre rol alabilecek kimseler de aslında hissi vardır. Devlet Ana'da pek öyle değil. Devlet Ana'da hani özü iyi olan insan, özü kötü olan insan gibi bir fikre vardığını hissediyoruz Kemal Tahir'in.
Romanda aslında pek çok entrika var. Yani Bizans sınırında, yani o Söğüt Türklerinin yaşadığı pek çok hadise var. Fakat o romanın geneline baktığımızda alttan alta aslında esas mesele yani sofra. Yani sofraya bir şey konmak istemesi.
Hı hı.
Yani sofra o geçim telaşesinin çok merkezi bir rol oynadığını söyleyebilir miyiz?
Mutlaka, şimdi zaten hem tarihsel açıdan hem de Kemal Tahir'in görüşü açısından özellikle o dönem hani kaynaklar üzerine savaşın çok yoğun olduğu bir dönem. Yani Anadolu bir iç savaş ortamında. Hani o romanın tabiriyle at izi it izine karışmış. İşte bir taraftan Moğollar işgal etmiş. Bizans da aldığı için kendi unsurları üzerinde otorite kuramamış. Bundan pay almaya çalışan işte tekfurlar var, beylikler var. Her biri işte kendisi için bir takım çıkarlar koparmaya çalışıyor ve olağan ticaret ilişkileri, olağan üretim ilişkileri pek süremiyor. Haliyle de insanlar aslında kendilerini savunmaktan işte tarım yapmaya, daha böyle işte zenginleşmeye, gönenmeye belki de fırsat bulamıyorlar. En azından Kemal Tahir'in o döneme bakışı bu. İster istemez kavgaları da biraz bununla alakalı. Bu kavga içerisinde de işte Osman Bey'e, Ertuğrul Gazi'ye ve o işte Kayı boyuna aslında biraz daha ahlaki ve biraz daha üst seviyede bir rol biçmiş Kemal Tahir. Yani onlar hani yokluk da görseler başkalarıyla dayanışma içerisinde ve işte hak bir yaşam sürerek bir sonuca varmaya çalışıyorlar. Bu biraz Kemal Tahir'in aslında formülize ettiği toplum anlayışına, Kerim Devlet anlayışını başlatan bir şey. Biraz onu açıklamaya başlayan bir şey.
Bu bizim şu an oturduğumuz sofra aslında önemli bir değişimin yaşandığı bir sofra. Kerim Çelebi'nin o kalemi bırakıp kılıcı kuşanmasını anlatan bir sahne aslında burası.
Hı hı.
Bu sofra hakkında neler konuşabiliriz? Değişim hakkında, Kerim'in yolculuğu hakkında.
Kerim sonuna doğru tekrar kalemi kuşanma yoluna da giriyor tabii. Orada bence şey var, Kemal Tahir'in Hikmet Kıvılcımlı'dan özellikle etkilendiği bazı düşünceler devreye giriyor. Romanın aslında şeyinde de, mayasında da bir miktar bu var.
Biraz açar mısınız o konuyu?
Tabii tabii. Şimdi Kemal Tahir biliyorsunuz donanma davası nedeniyle 1930'larda bir hapishaneye giriyor. 12 yıl kadar hapishanede kalıyor ve bu süreçte aslında birlikte hapishaneye girdiği kişilerden birisi Hikmet Kıvılcımlı. Bu Marksist bir tarih profesörü. Ve Hikmet Kıvılcımlı'nın tarihle ilgili, Türk tarihiyle ilgili ilginç bir tezi var. Bu tez aslında sadece Kemal Tahir'de değil, daha işte yani Türkçü, nispeten milliyetçi diyebileceğim Marksist yazarlarda da devam etmiş bir tez. Şöyle düşünüyor, Batı kapitalizmine aykırı olabilecek, ona karşı koyabilecek, ona direnebilecek öz, maya bu topraklarda var. Çünkü işte Orta Asya'dan buraya göçen, Anadolu'ya göçen Türk boylarının bir çeşit gazilik kültü vardı. Canlarını işte feda ederek doğruyu, hakkı savunma şeyi vardı. Özünde işte canlarını feda ederek şehit oluyorlar. Bu Anadolu'ya geldiklerinde İslam'la da birleşiyor. Çünkü İslam'da da benzer bir kültür var. Ve onların hani değer anlayışı işte başka insanları köleleştirip onların emeğini sömürme üzerine değil. Ve bu yönden de aslında Batı'nın nüfuz edemediği bir bölge Anadolu. Bu tezin hani çok böyle nasıl diyeyim, biraz yüzeyselleştirilmiş bir açıklamasına gidersem böyle bir şey söyleyebilirim. Kemal Tahir de biraz aslında şey yapıyor. Oradaki hani o boydaki insanların savaşçılığı övmesi, sahiplenmesi, savaşçılığı en yüksek değer olarak görmesini bence biraz bu Hikmet Kıvılcım'ın tezlerinden yükleniyor. Yani hani orada Kerim Çelebi'nin de aslında kaleme atıp kılıcı kuşanması annesinin işte Bacı Bey'in veya işte romanın adıyla Devlet Ana'nın ona dayattığı bir şey. Çünkü orada artık şey olmuş, karışıklık çıkmış, iç savaş başlamış ve kılıcı kuşanması gerekiyor. Bir böyle bir mesaj var. Bir de aslında kılıcı kuşanmak, devlet olmak, devlet haline gelmek o toplum için en yüksek değer. Ve bunun için gerekirse ölünüyor. Böyle bir şey var, felsefe var romanın o yönünde. Kemal Tahir aslında oradan Hikmet Kıvılcım da bunu nispeten daha böyle Marksist bir kanala doğru yayar bu tezini. Yani günün sonunda buradan işte tefeci bezirgan ilişkilerinin vesaire nasıl doğduğunu, işte sınıfsallığı vesaire açıklamaya başlar. Kemal Tahir bunun biraz daha idealist noktasında kalmış ve orada aslında duruyor. Ya onun romanlarında zaten hep şey vardır, böyle bir namuslu insan, namus vurgusu, namuslu aydın vurgusu vardır. Ve insanlar hani böyle bir öze tutunarak gerekirse hani o namuslu kalabilmek adına kendilerini feda edebilecekleri bir dünyayı aslında tahayyül etmeye çalışır. Biraz bence şeyde de Devlet Ana'da da o ideal tahayyülün, o bir çeşit nasıl diyeyim, ütopyanın diyeceğim ben ona, görüntüsü var. Şimdi klasik anlamda bir ütopyaya benzemiyor. Ütopyalarda biliyorsunuz insanlar böyle şeydir, refah içerisinde yaşarlar, şen şakraktırlar. Ama bu daha çok ahlaki bir ütopya bana sorarsanız. Yani hani ahlaki seviyede üst düzeyde olan insanların davranışlarıyla yaratılmış bir toplum yaşamı idealize edilmeye çalışılıyor.
O erdemli insanlar, yani Kemal Tahir'in ifadesiyle konuşuyorum.
Hı.
Erdemli insanların özelliklerinden bir tanesi de aslında sofralarını yabancılara açması, ekmeklerini paylaşmaları. Karakterler üzerinden neler söyleyebiliriz? Yani bu sofra teması ilginç bir şekilde. Mesela Ertuğrul Bey ve Dündar'ı karşılaştırırken birinin sofrası doyumluk, birininki tadımlık diyor.
Evet. Hı hı. Ya sofra meselesi bence orada biraz şeyi de temsil ediyor. Şimdi bu roman olduğu için tabii çok şeylerle, ekonomi kavramlarıyla anlatmıyor bize ama temel mübadele, yani değiş tokuş ilişkilerindeki ayrımı anlatıyor bize. Yani işte batıdaki sistemde nasıl işte toprağın sömürüldüğünü anlatıyor bir tarafta. Diğer tarafta doğudaki ya da en azından Kemal Tahir'in idealize ettiği doğudaki sistemde aslında daha paylaşımcı bir yapı olduğunu duyurmaya çalışıyor. Şimdi Kemal Tahir'in kendisi de sosyalist bir yazar, en azından böyle iddia ediyor.
Dolayısıyla o paylaşımcılıkta da biraz hani kendi sosyalizm anlayışına bir pay çıkarma durumu da var. Yani biraz öyle üretilen şeyin ortak paylaşılması, herkesin ihtiyacı kadarını alması ve herkesin üretebildiği kadarını, katkıda bulunabildiği kadarını üretmesi gibi biraz ütopyanist sosyalizm diyeceğim şey var, çerçevesi var orada.
Fakat bu bizim son yıllarda yapılan çalışmalarla, son 50 yıl diyelim yapılan çalışmalarla aslında Kemal Tahir'in çizdiği portre bir ölçüde uyuşuyor. Yani kapitalist ekonomilerdeki pazarlar genellikle birbiriyle yarışırken, rekabet ederken Doğu toplumlarında daha tamamlayıcı. Yani pazara inen iki esnaf çoğunlukla birbirinin fiyatını kırmaz, birbirinin açığını, eksiğini tamamlar. En azından güncel bir anlatı bunu söyler.
Hı hı.
Kemal Tahir'in çizdiği portre de aslında tabii ne kadar doğru onu ki roman olduğu için %100 doğru olma kaygısı da yok, imkanı da yok. Fakat Kemal Tahir'in çizdiği portre buna aslında bir tarafıyla uygun.
Tabii. Şöyle aslında belki söylenebilir. Paylaşım meselesi hani Osmanlı'da da gerçekten biraz Kemal Tahir'in tarif ettiği gibidir. Yani orada örneğin çarşı devlet tarafından kontrol edilir.
Evet.
İşte bazen bir takım yolsuzluklara yol açsa da bir çeşit narh uygulaması vardır. İşte bir dükkan kapandığında onun açılması için özel izinler vesaire gerekir. Yani büsbütün serbest bir ticaret dünyasından orada söz edemeyiz. Muhtemelen Batı'da da bu kadar serbest değildi ticaret dünyası ama Batı'da işte bütün şeyi çeviren, değiştiren, dünyanın çehresini değiştiren bu coğrafi keşifler vesaire meselesi olunca bütün o artık küreye yayılan bir sömürme becerisi oluştu.
Tabii.
İşte Amerika kıtasından Hindistan'a kadar her yerin kontrol altına alınabildiği ve o kaynakların batıya aktığı bir düzen oluşabildi. Bu da ister istemez terazinin hani ekonomi tarafında batıyı çok daha ağır hale getirdi. Buna da tabii hani Osmanlı Devleti'nin ya da başka toplumların uzun süre direnmesi beklenemezdi. Hani benim en azından fikrim bu.
Evet. Hiç şüphesiz yani Devlet Ana ideali olan, bir ideali anlatan bir roman. Biz günümüz okuyucusu aslında bu idealler, yani postmodernizmin getirdiği bir bakış açısıyla diye söyleyelim. Çok sevmiyoruz. Yani bir hakikat denen bir şeyin varlığını belki inkar etmiyoruz ama çok değişken olduğunu düşünüyoruz. Kişiden kişiye farklılık gösterebildiğini düşünüyoruz. Bugünkü bir okuyucu Kemal Tahir'in bu Devlet Ana romanını okusa kendine bir şeyler çıkartabilir mi? Bugünün okuyucusuna hitap ediyor mu?
Mutlaka ediyor. Yani bence mesela en önemli oradaki değerlerden bir tanesi entelektüel olmakla alakalı. Çok Açık olmayan ama çok net bir mesaj var. Kerim karakteri aslında hani çok ilkel bir dönemde olmakla beraber bir çeşit entelektüeli temsil ediyor. Ve entelektüelin rolüyle ilgili bize çok şey söylüyor. Yani birincisi hani kendini geliştirmek için bir çabalaması var. İşte Şeyh Edebali'ye kapılanmak istiyor. İşte bulabildiği çerçilerden vesaire kitapları vesaire alıyor. İçinde yaşadığı topluluk onunla alay etse bile işte o mollalık şeyini çıkarmak istemiyor üzerinden. Ama bir de sorumluluk alması gereken bir dönemle karşılaşıyor. Ve sorumluluk alması gereken dönemde de en sevdiği şeylerden fedakarlık etme adına içinde bulduğu topluluğun yararına bu sorumluluğu alıyor. Bence burada Kemal Tahir hiç fena olmayan bir entelektüel modeli, entelektüel rolü çiziyor bize. Bu hani en azından ana hatlarıyla takip edilmeye değer bir unsurdur diye düşünüyorum.
Evet. Kerim'in kalemi bırakması, kılıca sarılması, tekrar kaleme alması aslında bana kalırsa Kemal Tahir'in bir tezi de bu.
Evet.
Yani o Osmanlı başarısının altında bunu yapıyor. Yani bütün karakterleri kahraman, sürekli gaza eden kişiler olarak da resmedebilirdi Kemal Tahir. Fakat sizin de dediğiniz gibi aslında işin kalemle olduğunu, yani o kahramanlığın bir araya bir yere koyuyor. Yani iki kalemin arasına kılıcı koyuyor değil mi Kemal Tahir?
Evet, zaten sadece işte savaşçı olarak resmetseydi bu sefer hani şimdi televizyonda sık seyrettiğimiz aksiyon filmlerine benzer bir işte şey olurdu. Kılıç şakırtısından geçilmeyen bir roman olurdu. Hem onu yapıyor hem de insan ilişkilerini çok net anlatıyor. Yani örneğin Kemal Tahir'de birçok yazarda olmayan bir şey var. Orada kadınlar gerçekten kanlı canlıdır şeyde, Kemal Tahir'de. Maalesef bizim edebiyatımızda çoğu yazarda o kadar kanlı canlı değildir. Hatta biraz ya idealize edilmişlerdir, iyice uzağa atılmışlardır. Ya iyice işte şey yapılmıştır, yozlaşmış şekilde tasvir edilmiştir. İşte Peyami Safa vesaire örneklerine gidecek olursak. Ama Kemal Tahir'de hani hem zaaflarıyla hem işte sevgisiyle, aşkıyla, her şeyle çok daha canlı kanlı bir kadın tasviri var. Bu başka romanlarında da olan bir şey. Bunu hani Devlet Ana'ya da taşımaktan hiç çekinmemiş. Yani insan ilişkilerini yaratırken de orada mesela böyle detayları da dikkatlice incelemiş. Yani örneğin romanda ölen Demircan'la Lia'nın ilişkisi o topluluklar tarafından biliniyor ama görmezden geliniyor. Biraz böyle üstünde o kadar durulmuyor gibi bir havası var. Bu inceliklere dikkat etmiş, bunları yansıtmış. Bunlar gerçekten büyük olasılıkla Kemal Tahir'in kendi yetiştiği toplum içerisinde, kendi değerleri içerisinde de gördüğü, gözlemlediği şeylerdi. Yani hani hemen hemen işte Türk insanı, Anadolu insanı böyledir dedi. Ve hani o gördüğü, gözlemlediği, Anadolu insanında tespit ettiği iyi nitelikleri aslında bir araya toplayarak Devlet Ana diye bir roman çıkardı. Şimdi iyi insanı anlatmak çok zordur romanda. Yani romanlar genelde yozlaşmış, çürümüş insanları anlatırken çok başarılıdır. Örneğin işte Gogol'un şey yaptığı söylenir. İşte iyi bir karakter yaratamıyorum diye Ölü Canlar'ı yazdıktan sonra ağladığı söylenir.
Kemal Tahir de bence Devlet Ana da buna gayret etmiş. Ve onu belli bir seviyeye kadar da en azından kendi tahayyülü içerisinde ortaya koymuş diye düşünüyorum ki bu hani hiçbir şey değilse romancının kariyeri açısından çok önemlidir.
Peki romanın ismi niçin Devlet Ana?
Kemal Tahir bence orada çok ince bir tercihte bulunmuş romanın adını oluştururken. Çünkü devlet kavramı genellikle bizim erkeklikle, babayla özdeşleştirdiğimiz bir şey. Kemal Tahir biraz aksi bir yönde gidip ana demiş. Bu aslında biraz kültürümüze de uygun. Biz mesela yol için ana yol vesaire gibi ana tabirini öncelikli olarak kullanıyoruz. Orada kapsayıcı olması, belki daha müşfik olması ve doğurucu olması, ana kaynak olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum bu terimin daha baskın olmasının. Bir de romanda Devlet Ana aslında aynı zamanda bir karakterin adı. Bacı Bey diye de geçen. Orada işte Bacıyan Rum denen bir oluşumun başındaki gayet savaşçı, işte Kerim'in annesi, yiğit bir kadının adı. Yani bir çeşit kadınlık var devlet üzerinde Kemal Tahir'in tahayyülünde. Ama bu aynı zamanda işte kılıcını kuşanıp sefere çıkabilecek bir kadın. Yani işte pasif ve şey yapılmış, kenarda bırakılmış bir yapıda değil. Tersine patriarkanın rolünü onun kadar güçlü, onun kadar etkili üstlenebilecek bir analık var. Bence bu ikisini buluşturması açısından ilginç bir fikir yaratmış. Ve bu ifadeyi, yani devlet ana ifadesini de yadırgamıyoruz. Sanki dilimize yüzyıllarca oturmuş, pelesenk olmuş bir ifade gibi. Kolaylıkla benimsediğimiz bir şey. Çünkü dilimizin kökünde olan bir şey, bizi besleyen bir şey.
Devlet Ana bir karakter ismi ama yani aslında orada belki zannediyorum yani Kemal Tahir daha toplumsal bir grubu temsil etmesi için onu seçmiş. Yani ahiliye çok büyük bir vurgu var. Bacıyanı Rum'a çok büyük bir vurgu var.
Evet.
Yani o kadar akılda kalıcı karakter olmasına rağmen aslında Osmanoğullarının o başarısını toplumsal bir harekete bağlıyor sanıyorsam.
Aslında devletin neredeyse bir bütün olarak kardeşlik gibi kurgulamış. Biraz da şöyle bir şey var. Orada Kayı boyunun geldiği noktada öyle bir durum var ki bir devletleşme yoluna gitmezse o insanlar artık orada telef olacaklar. Yani çünkü artık dört bir yandan istilaya, akına, yağmaya uğramaya başlamışlar. Ve buna karşı durabilmek için, bunun karşısında işte bir birlik oluşturabilmek için devletleşmeye ihtiyaçları var. Bu gelenekte en azından Kemal Tahir'e göre özlerinde var. Bu hani kadınlar dahil aslında bütün teşkilat yapılarına işlemiş bir şey. Bir devlet yapısı altında hızlı biçimde örgütlenebileceklerini biliyorlar, seziyorlar ve bu yola gidiyorlar.
Peki hocam, bu sofrada ben değil de Devlet Ana romanından bir karakter olacak olsa hangi karakterle bu sofrayı paylaşmak isterdiniz?
Böyle düşünmedim ama kadınlardan bir tanesi ilginç olabilir. Bacıbay karakteri mesela en aslında benim için çarpıcı karakterlerden bir tanesi. Onunla herhalde karşılaşmak daha, nasıl diyeyim, ilginç olurdu. Yani diğerlerini en azından tahayyül etmeye daha yatkınım. Ama Bacı Bey'i tanımak daha ilginç olurdu benim için.
Doğru. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Edebi Sofralar'da bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek afiyetle kalın.